Tekraren söylüyorum, Amerika Birleşik Devletleri'nin Doğu Akdeniz, Kıbrıs çevresine yerleştirdiği olağanüstü güçteki donanma tam 1000 seyir füzesini ateşleyebilecek güce sahip. Bunlar hoş şeyler değil. Hepimiz NATO ülkesi diye geçiniyoruz. Bunlar güzel şeyler değil. Şimdi araştırmacı bir yazar, bir dostum var. Üniversiteden de arkadaşım çıktı. Tesadüf, yeni öğrendim. Sayın Levent Ağaoğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi öncelikle şunu bir göstereyim ben seyircilerimize. Bu hoşuma gitti bu çalışma.
Teşekkür ederim.
Öncelikle elinize sağlık. Görebiliyor mu arkadaşlar? Evet. Kıbrıs Afrin hattı.
Evet.
Ve 1192'den 2018'e geliyorsunuz. Böyle bir şey. Nedir bu hat? Önce bir onu öğreneyim. Çünkü ben de benzer bir duygu içindeyim. Buyurun.
Evet, evet. Şimdi efendim bu hat 1192 Haçlıların Kıbrıs'a çıkış tarihi. O tarihler anlamında o hat aslında şimdi 20 Ocak'ta yeni bir yüzyıl başladı.
Evet.
Bizim Afrin'e çıkışımızla birlikte o başlayan yüzyıl Afrasya yüzyıldır. Afrika, Asya.
Evet, kitapta Afrasya diyorsunuz, Avrasya demiyorsunuz.
Evet.
Afrika, Asya.
Afrika, Asya.
Evet.
Çünkü biz ortak dostumuz Ahmet Kot Bey ile bu konuyu birlikte oluşturduk.
Evet. Evet.
Asya Büyük Asya'dır. Asya'nın içerisinde, o koca kıtanın içerisinde Avrupa'da zaten içkindir.
Evet.
İçindedir Büyük Asya. Ama Avrupa kendisini ayrı bir medeniyetmiş gibi soyutlamıştır.
Doğru.
Sınırlarını çizmiştir, kapatmıştır.
Doğru.
Biz de diyoruz ki yok öyle bir şey. Koca Büyük Asya'dır o. Büyük Asya'dır o.
Evet.
Ve Afrika ile geçiş içerisindedir. Ve bu
Ve siz diyorsunuz ki Kıbrıs her zaman bir mühürdar olmuştur.
aynen Kıbrıs'ın kuzeyinde Küçük Asya, biz varız.
Evet. Evet, biz.
Doğusunda Büyük Asya var, güneyinde de Afrika var.
Evet.
Kıbrıs nedir? Akdeniz nedir? Akdeniz mana itibariyle Mediterranean, dünyanın ortası demek.
Doğru.
Şimdi bize
Bütün kültürlerin harmanlandığı bir alan.
aynen Akdeniz.
Evet.
Şimdi bir de ve bu Akdeniz'in merkezi de dünyanın ortasının merkezi Doğu Akdeniz. Yani Kıbrıs. Şimdi
Onun için 1974'ten beri ne yaparsak yapalım yaranamadık biz bunları.
aynen, çünkü bakın Batılıların bir sözü var, Amerikalıların. Ben bunu Hasan Köne hocamdan duydum.
Şöyle.
Might is right. Güç haktır. Güçlüyseniz haklısınız. Örnek vereceğim. Kıbrıs adası bizim tarafımızdan İngiltere'ye kiralanmıştır.
Evet.
1878 yılında. Ve 1898 yılında da Hong Kong adasının bir kısmı Kowloon bölgesi ya da New Territories bölgesi yine Çin Halk Cumhuriyeti, Çin tarafından, o zaman Çin İmparatorluğu tarafından İngiltere'ye kiralanmıştır.
Evet.
100 yıl sonra 1997 yılında 2 Temmuz'da ben 4,5 yıl kaldım Hong Kong'da,
O gün bitti.
teslim etti.
Teslim.
Ve kendi hakkı olan sahayı da İngiltere. Şimdi biz Türk kamuoyunda bunu maalesef bilmiyoruz. Bize bu anlatılmıyor.
Evet.
Yani İngiltere sadece kiraladığı bölgeyi teslim etmedi.
Tamamını verdi.
Kendisinin olan bölgeyi de teslim etti. Buyur dedi. Şimdi bu 1984-97 arasında 13 yıl boyunca görüşmeler yapıldı. Çin Halk Cumhuriyeti ne dedi? Might is right dedi. Güçlüyüm, hakkımı alırım dedi. Şimdi dönelim şeye, Kıbrıs'a. Kıbrıs biz kiraya verdik 1878'de ve 1914'te İngiltere orayı, ben burayı işgal ettim dedi.
Bitti.
1900 şeyde de Lozan Anlaşması'nda da 1923'te de Kıbrıs bizden çıktı.
Evet.
Şimdi bu çok manidardır, çok önemlidir.
Şimdi yarısını 74'te geri aldık.
Evet, aynen.
Şimdi ben şeye de Afrin'e de geleceğim. Çünkü sizin bu kitabınızda benim nedense bu kadar üzerinde çalıştığım bir konu ama Katma Savaşı.
Evet.
Yani Atatürk'ün Afrin Azez hattında büyük bir başarıyla yürüttüğü Katma Savaşı'nı çok önemsiyorsunuz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Biraz aktarır mısınız seyirciler için?
Atatürk Kuvayi Milliye'yi Katma'da başlattı.
Evet.
Katma istasyonunda başlattı.
Katma istasyonu.
Kuvayi Milliye düşüncesi Atatürk'ün zihnine orada gelmiştir. Şimdi evet, Afrin'de gelmiştir.
Afrin'de.
Şimdi bakın biz o kadar enteresan bir dönem yaşıyoruz ki Kıbrıs, Afrin, bunların hepsinin ilişkileri var. Çok büyük ilişkiler var. Afrin'de o savaş başladı. O Kurtuluş Savaşı'nın Kuvayi Milliye anlayışı Atatürk'ün zihninde orada oluştu. Bir de bakın şeyde Bu
Çok haklısınız çünkü Enes Demir tarihçi bana kitabını yollamıştı. İlk Kuvayi Milliye örgütlerinden biri de Elbap'ta kuruluyor o dönem.
evet, evet.
Enteresan, evet.
Elbap aynı zamanda Büyük Asya Birliği'dir. Bab yani Bob değil, Bob değil, Bab bir kapıdır.
Kapısı. Kapı.
Ama işte Büyük Asya'nın kapısıdır. Şimdi Atatürk 1922 1 Eylül'ünde, bu çok önemli. Hepimizin bildiği o emrini veriyor. O dahiyane emir nedir? İlk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Şimdi bunu
Akdeniz derken, dur bakalım.
İzmir kastedilen yer neresidir?
Adana mı acaba?
Afyon'dan şeye doğru ilerleyin, İzmir'e doğru ilerleyin, düşmanı denize dökün.
İzmir'e.
O deniz ne denizi?
Ege Denizi.
Mi? Ege lafı işte. Şimdi biz kavramlarımız, etiketlemelerimizin değişmesi lazım.
Mi?
Akdeniz Türkçe bir kelime. Akdeniz, Karadeniz, Kızıldeniz gibi, Ak, Kara, Kızıl, bunlar hepsi Türk kültüründe çok derin manaları olan sözcükler. Ege Denizi Türkçe bir kelime değil ki. Aegean Sea, Yunan şeysi, anlayışı, terminolojisi.
Aegean'dan.
Şimdi orada ilk hedefiniz, orada bize Atatürk tarafı, bizim liderlerimiz var. Atatürk tarafından, lider tarafından verilen emir ilk hedef budur.
Akdeniz.
Akdeniz'dir. Ha. Şimdi geldik yine bakın bu 1922. 2018 yılındaysa biz yine Kıbrıs'ı konuşuyoruz, Akdeniz'i konuşuyoruz. Atatürk o ilk hedefini nasıl yaptı? Hatay, Kıbrıs, Afrin. Gördünüz mü? Bunların hepsi nerede? Hepsi Akdeniz'de.
Evet.
Akdeniz'de. Yani Akdeniz...
Dediğiniz gibi şimdi Kıbrıs'a da çok önem verdiğini biliyoruz ki bu kitapta bayağı bir Mustafa Kemal'in Kıbrıs çalışmalarıyla ilgili de bilgi var. Zaten Hatay'ı anlatmaya gerek yok. Dönemin Dışişleri Bakanı Tengirşenk'in Fransızlara bir lafı var. Şimdilik size Afrin'i bırakıyoruz ama bir gün bu ülkenin evlatları orayı alacaktır demiş.
Hı hı.
Bunu da tarih kitaplarında yazmıyoruz nedense.
Hı hı.
Demek ki bu bir hat.
Hat. O hat neyin hattı aynı zamanda? Akdeniz, Yeni Akdeniz hattı.
Evet.
Yeni Akdeniz neresi? Biz bu soruyu hiç kendimize sorduk mu?
Ne?
Pasifik. İşte Kıbrıs o Karpaz'da şöyle yapar.
Evet.
O İpek yoludur işte işaret edilen. Öyle biz bir şeyler yapalım kendimiz. Batı bütün şeyini, anlayışını bir mitolojiler üzerine oturtmuş.
Evet.
Pegasus diyor. Bütün markalar mitolojik şeyler. Biz de kendi tarihimizi yazalım. Kendi etiketlemelerimizi yapalım. İpek yolu hattıdır. Akdeniz, yani Pasifik.
Pasifik Denizi bizim işte Asya'nın bir ucundaki o Pasifik bizim ulaşma yolumuzdur.
Evet.
Kıbrıs onun güvencesidir. Biz Kıbrıs bizdedir ve bu o Pasifik'e çıkış yoludur.
Çok doğru söylüyorsunuz çünkü
Akdeniz, Yeni Akdeniz. Yeni Akdeniz neden Yeni Akdeniz? Bunu çok kısaca açayım.
evet.
Çünkü Akdeniz nedir? Bütün işte o bin yıllar boyunca o etkileşimlerin gerçekleştiği limanlar arasında ticaretler yapılıyor. Şu aynı ticaretler, aynı sanayiler şu an Japonya'nın Osaka limanı, Tokyo limanı, Çin'in limanları, Tayvan'ın, Tayland'ın limanları arasında gerçekleşiyor. Orada büyük bir ekonomik dinamizm var. Eski Akdeniz, yeni Akdeniz'de yeniden kuruluyor.
Evet.
O zaman bizim Türkler olarak Nazım Hikmet'in şiirinde bahsettiği dört nala gelip uzak Asya'dan, uzak Asya'dan geldik.
Oradan geldik. Doğru.
Akdeniz'e bakın yine Akdeniz bir kısrak başı gibi uzanan ve o kısrak başı Atatürk'ün ilk hedef olarak kastettiği odur. O kısrak başı yani Anadolu Yarımadası'nın Akdeniz sınırları, o deniz sınırlarının hepsi bizde olacak.
Ne?
Onun içerisinde bir yama olmayacak, bir düşmana verilecek bir parça olmayacak.
Ama Sevr Antlaşması'na baktığınız zaman yok. Türkiye diye bir şey yok.
Atatürk'ün kabul etmediği odur. Biz bunu bilelim.
Evet.
Yani biz yurtta barış, cihanda barışları konuşmayacağız. İlk hedefi konuşacağız biz. O ilk hedef Atatürk'ün dahiyane stratejik bir öngörüsüdür. Bunu bileceğiz.
Çok doğru.
Önümüzdeki yüzyılları kapsayan bir öngörüdür.
Bence yani bu Kıbrıs-Afrin hattı Enes Demir'in de çalışmalarıyla çok desteklenen bir çalışma. Tavsiye ederim, onunla da bir temasa geçin. Genç bir tarihçi. Onu da çok keyifle izliyorum.
Enes Bey bilirim. Aynı yayın evinden kendisinin kitabı çıktı.
Öyle mi?
Çok enteresan, çok enteresan.
Ha, çok güzel. Yani yavaş yavaş Türkiye'yi sivil, sizin gibi sivil araştırmacılar rotaya sokmaya başladı.
Genç bir kardeşimiz.
Bu da 1946-2016 arasında yaşadığımız o vesayet döneminin çıkış noktası galiba.
Hı hı, hı.
Doğru mudur?
Evet, yani o dönemi ben şöyle adlandırıyorum. Onun bir replikası var bizim tarihimizde.
Evet.
1946-2016 bir tutukluk dönemiydi.
Tutukluluk dönemi.
Neyin tutukluluk dönemi? O Gazze gibi bir dönemdir. Gazze tutukluğu gibi bir dönemdir. Bunu bilelim biz. Ve o <clears throat> Bilge Toyukuk'a gideceğiz biz o zaman.
Evet.
Kendi tarihimize. Biz sadece Osmanlı'yı konuşmayacağız. Göktürk'ü de konuşacağız. Göktürk'te ne oluyor? 646-716 döneminde, o 70 yıllık dönemde Bir mücadele gerçekleşiyor ve o mücadelenin neticesinde bakın Bilge Tonyukuk yazıtının 62 satırdır.
O da 70'i.
Birinci satırında Bilge Tonyukuk der ki biz Çin'e bağımlı olarak yaşıyorduk. Satır 1. Satır 62 Türk halkı ne kadar mutlu bir şekilde yaşıyordur. Ve o 62 satırda o mücadele anlatılmıştır.
Ne?
Ve orada Çin kayıtlarında olan nedir? Bilge Tonyukuk'un yazıtta yazmadığı ama Çin kayıtlarında şunu söyler. Bilge Tonyukuk dedi ki Bilge Kağan'a bizim gücümüz %1'dir Çin karşısında. Şimdi biz bunu bilelim, bunun güvencesi içinde davranalım. Bizim karşımızda Amerika var, o var, şu var demeyeceğiz. Bizim karşımızda %1 gücümüz olduğu bir Çin vardı. Ve onundan biz Bilge Tonyukuk yazıtıyla çıktık. Özgürce çıktık.
Peki. Çok çok teşekkür ediyorum Levent Bey.
Ben çok teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim.
Çalışmalarınızın devamını diliyorum.
Devamında ben bu konuda şöyledir.
Tabii
Ben gezdiğim yerleri yazıyorum.
ne?
Gezdiğim yerlerden kastım nedir? Benim esas mesleğim, ben 35 yıllık ihracatçıyım.
Ne?
Ama bir örnek olmak istiyorum. Müteşebbis olan insan mütefekkir de olmalı. Yazmalı. Bilge Tonyukuk'un mesajı budur zaten. 1300 yıl önce 1300 kelimeyi bir yazıta yazmıştır. Eğer o yazmasaydı biz bilemeyecektik. Yazmalıyız biz. Hani bizde deniliyor ki okuyoruz da.
Ne?
Okumuyoruz pardon. Hayır, yazmıyoruz. Yazmalıyız biz.
Önce yazmamız lazım.
Gençler yazmalı.
Doğru.
Gençler yazmalı.
Doğru.
Çok teşekkür ederim.
Ben de esas teşekkür ederim. Efendim tabii ki bu mücadele ne yazık ki bazen içimizi yakan noktalara da taşıyor. Bakın Kuzey Irak'ta operasyonda şehit olan uzman çavuşlar son yolculuklarına uğurlandılar.